Bir imparatorluk çökmeye başlamadan hemen önce. Bir toplum kendi karanlığıyla yüzleşmeden saniyeler evvel. Tarih bize şunu fısıldar: Afetler rastgele değildir ve kehanetler sanıldığı gibi masal değil. Çoğu zaman görmezden gelinen gerçeklerin şiirsel kaydıdır. Bu hikayede yalnızca geçmişi anlatmayacağız. Depremleri, salgınları, yangınları ve kıyamet alametlerini anlatırken bugüne bakacağız. Çünkü bugün yaşadıklarımız dün yazılmış satırların yankısı olabilir. Eğer bu tür derin tarih anlatımlarını seviyorsan, kanala abone olmayı ve dinlerken aklına takılan düşünceleri yorumlara bırakmayı unutma. Çünkü bazı hikayeler tek başına dinlenmez, birlikte hatırlanır. Şimdi zamanın perdesini aralayalım. Felaketlerin sessiz başlangıcı. Felaketler insanlık tarihinde hiçbir zaman bir anda başlamadı. Ne tufanlar gökten ansızın indi, ne şehirler bir gecede sebepsiz yere yerle bir oldu, ne de salgınlar durduk yere milyonları öldürdü. Her büyük yıkımın öncesinde uzun ve sessiz bir süreç yaşandı. Toprak çatlamadan önce insanlar arasındaki bağlar çatladı. Şehirler yıkılmadan önce adalet duygusu yıkıldı. Doğa sarsılmadan önce insanın vicdanı sarsıldı. Tarih kayıtları incelendiğinde görülür ki büyük felaketlerden önce mutlaka birileri konuştu. Kimi bunu bir destana yazdı, kimi bir kutsal metne kaydetti. Kimi felsefi bir metnin satır aralarına sakladı. Kimi ise bilimin diliyle raporlaştırdı. Ama ortak bir gerçek vardı. Bu uyarılar duyuldu ve görmezden gelindi. Bu anlatı, felaketlerin yalnızca nasıl gerçekleştiğini değil, nasıl başladığını, nasıl göz göre göre büyüdüğünü, nasıl bir yıkıma dönüştüğünü ve insanlık hafızasında nasıl iz bıraktığını anlatır. Tufan. İnsanlığın ilk toplu çöküşü. Tufan anlatısı, insanlığın elindeki en eski felaket hafızasıdır. Bu hafıza yalnızca kutsal metinlere değil, taş tabletlere kazınmıştır. Sümerlere ait Atra-Hasis destanı, tufandan çok önce başlayan bir çözülmeyi anlatır. Metinde insanlar çoğalmış, şehirler büyümüş fakat düzen kaybolmuştur. Tabletlerde geçen ifade nettir. İnsanlar çoğaldı. Yeryüzü onların gürültüsüyle doldu. Bu gürültü fiziksel bir ses değil, ölçüsüzlük, taşkınlık ve sınır tanımazlıktır. Yönetici sınıf adaleti terk etmiş, güçlü zayıfı ezmiş, doğa sınırsızca tüketilmiştir. Uyarılar yapılır ama insanlar alay eder. Ardından felaket başlar. Günlerce süren yağışlar, nehirlerin taşması, yerleşim alanlarının sular altında kalması.
Mezopotamya'nın alçak ovalarında şehirler birer birer yok olur. Hayatta kalanlar yüksek bölgelere ve dağlara sığınır. Tufan sona erdiğinde geriye sadece yıkım kalmaz. Eski düzen tamamen çöker. Toplumlar yeniden başlamak zorunda kalır. Bu anlatı Tevrat'ta Nuh Tufanı olarak yer alır. Kur'an'da ise Hud ve Nuh surelerinde tufanın önceden bildirilen ama ciddiye alınmayan bir uyarının sonucu olduğu açıkça vurgulanır. Bugün bilim bu anlatıları büyük bölgesel sel felaketleri ve iklim değişimleriyle açıklar. Din ise soruyu başka yerden sorar. İnsan bu noktaya neden geldi? İbn Arabî. Yeryüzünün titreme sebebi. Kapağımıza yazdığımız cümle rastgele değildir. İbn Arabî, yüzyıllar öncesinden bugün hala tartışılan bir gerçeği dile getirmiştir. Yeryüzü, zulmü taşıyamadığında titrer. Bu ifade, onun ana eseri Fütuhat-ı Mekkiye'de geçen düşünce sisteminin özüdür. İbn Arabî'ye göre evren, insandan bağımsız bir mekanizma değildir. İnsan neyse, dünya da ona göre şekil alır. Ona göre felaketler aniden ortaya çıkmaz. Uzun süre biriken adaletsizlik, zulüm, ölçüsüzlük ve dengesizlik sonunda fiziksel bir karşılık bulur. İbn Arabî'nin yaşadığı Endülüs coğrafyasında toplumsal çözülme ve siyasi çürüme başlamıştı. O, eserlerinde sürekli olarak şu uyarıyı yapar: Adalet bozulursa denge bozulur. Denge bozulursa çözülme başlar. Bugün modern bilim, ekosistemlerin insan faaliyetleriyle nasıl kırılgan hale geldiğini anlatıyor. İbn Arabî ise bunu yüzyıllar önce şu cümleyle özetlemişti: Alem, insanın haline göre şekillenir. Bu yüzden onun sözleri bugün çevre etiği tartışmalarında, iklim krizi analizlerinde, insan, doğa ilişkisini sorgulayan akademik çalışmalarda yeniden okunuyor. İbn Arabî bir kahin değildi. O, örüntüleri okuyan bir bilgeydi. Helike. Bir şehrin yeryüzünden silinişi. Helike, Antik Yunan dünyasının sıradan bir şehri değildi. Korint Körfezi kıyısında ticaret yollarının kesiştiği, zenginliği ve refahıyla bilinen bir yerleşimdi. Tapınakları dolup taşar, limanı gemilerle dolu olurdu. Ancak Helike'nin yükselişiyle birlikte Antik Yunan yazarlarının dikkat çektiği başka bir durum da vardı. Şehrin ahlaki ve siyasi çözülmesi. Felaket başlamadan yıllar önce bölgede olağan dışı doğa olayları kayda geçmiştir. Antik kaynaklar toprağın zaman zaman titreştiğini, deniz seviyesinde alışılmadık dalgalanmalar yaşandığını ve kuyuların suyunun tuzlandığını aktarır. Bu işaretler bugün jeoloji biliminin öncü belirtiler olarak tanımladığı durumlardır.
Ancak Helike halkı bu uyarıları ciddiye almadı. Çünkü şehir güçlüydü, zengindi ve kendini dokunulmaz sanıyordu. Platon, Timaeus ve Critias diyaloglarında şehirlerin çöküşünü anlatırken açık bir ilke ortaya koyar. Onun ifadesi nettir: Adaletin terk edildiği yerde düzen de kalmaz. Bu cümle doğrudan Helike için yazılmamış olsa da felaket sonrası Antik Yunan dünyasında Helike ile birlikte anılmıştır. Çünkü Helike tam da Platon'un tarif ettiği gibi gücün ve zenginliğin adaletin önüne geçtiği bir noktaya sürüklenmişti. Milattan 373 yılında kış aylarında bir gece önce şiddetli bir deprem meydana geldi. Antik tarihçi Diodorus Siculus'a göre sarsıntı o kadar güçlüydü ki şehirdeki binalar saniyeler içinde çöktü. İnsanlar evlerinden çıkamadan enkaz altında kaldı. Ancak asıl yıkım bununla sınırlı değildi. Depremin hemen ardından deniz geri çekildi ve kısa süre sonra dev bir dalga Helike'nin üzerine çöktü. Bugün tsunami olarak adlandırılan bu olay şehri tamamen yuttu. Helike birkaç saat içinde yok oldu. Tapınaklar, evler, liman ve insanlar denizin altında kaldı. Antik kaynaklar binlerce insanın aynı gece hayatını kaybettiğini yazar. Hayatta kalan neredeyse kimse olmadı. Şehir bir daha asla yeniden inşa edilmedi. Helike'nin bulunduğu yer yüzyıllar boyunca denizin altında kaldı ve zamanla bataklığa dönüştü. Bu yıkım Antik Yunan dünyasında derin bir sarsıntı yarattı. Çünkü Helike'nin yok oluşu yalnızca bir doğal afet olarak görülmedi. Filozoflar ve tarihçiler bu olayı insanın kibriyle doğanın dengesi arasındaki çatışmanın sonucu olarak yorumladı. Strabon, Helike'nin başına gelenleri anlatırken doğanın uzun süre uyarı verdiğini ama insanların bunu görmezden geldiğini özellikle vurgular. Yüzyıllar sonra modern arkeoloji Helike'yi yeniden gündeme getirdi. 20. yüzyılın sonlarında yapılan kazılarda antik kentin gerçekten de deniz ve alüvyon altında kaldığı ortaya çıkarıldı. Jeologlar bölgede büyük bir deprem ve tsunami yaşandığını bilimsel olarak doğruladı. Böylece antik kaynaklarda anlatılan felaketin tarihsel gerçekliği teyit edilmiş oldu. Bugün Helike, bilim dünyasında erken uyarıların dikkate alınmadığı felaket örneği olarak anılır. Deprem öncesi küçük sarsıntılar, yeraltı suyu değişimleri ve deniz hareketleri. Hepsi vardı. Ama şehir, gücüne güvenerek bunları yok saydı. Helike'nin hikayesi günümüzde sıkça hatırlatılır. Çünkü modern şehirler de benzer belirtileri görmezden gelme eğilimindedir. Deprem raporları hazırlanır, risk haritaları çizilir, uyarılar yapılır. Ama çoğu zaman ekonomik çıkarlar ve günlük hayatın konforu bu uyarıların önüne geçer. Helike, bu yüzden yalnızca geçmişte kalmış bir felaket değildir. O, insanlığa şunu hatırlatan canlı bir örnektir. Yeryüzü uzun süre ihmal edildiğinde ve uyarılar görmezden gelindiğinde bir gece ansızın hesabını sorabilir.
Vezüv Yanardağı, Pompei'nin zaman içinde donan sonu. Pompei, Roma İmparatorluğu'nun en canlı şehirlerinden biriydi. MS 1. yüzyılda yaklaşık 20 bin kişilik nüfusa sahipti ve zengin Romalılar için bir tatil ve ticaret merkeziydi. Şehirde hamamlar, tiyatrolar, tapınaklar ve taş döşeli geniş caddeler bulunuyordu. Günlük hayat hareketliydi. Pazarlar dolu, evler süslü, şehir refah içindeydi. Ancak bu canlılığın gölgesinde uzun süredir fark edilmeyen ama kayıtlara geçen bir tehlike vardı. Vezüv Yanardağı. Vezüv, Pompei halkı için bir tehdit olarak görülmüyordu. Çünkü yanardağ yüzyıllardır sessizdi. Ancak milattan sonra 62 yılında şehirde büyük bir deprem verdi. Bu deprem birçok binayı yıktı, tapınakları ve evleri ağır şekilde hasara uğrattı. Roma kaynakları bu depremin ardından artçı sarsıntıların yıllarca sürdüğünü yazar. Yer altından gelen sesler, duman çıkışları ve küçük patlamalar gözlemlenmişti. Bugün jeoloji bilimi bu belirtileri açıkça büyük bir patlamanın öncü işaretleri olarak tanımlar. Fakat dönemin insanları için bunlar zamanla alışılan olağan olaylar haline geldi. MS 79 yılının yaz sonuna gelindiğinde Pompei hala onarım halindeydi. Depremden yıkılan evler yeniden yapılmış, günlük hayat eski ritmine dönmüştü. 24 Ağustos günü öğle saatlerinde Vezüv'ün tepesinden devasa bir duman ve kül sütunu yükseldi. Romalı yazar ve devlet adamı Plinius Secundus bu manzarayı çam ağacına benzeyen bir bulut olarak tarif eder. Bu betimleme, patlamanın ne kadar büyük olduğunu gösteren en önemli tarihsel kayıtlardan biridir. Patlamanın ilk saatlerinde Pompei'ye kül yağmaya başladı. İnsanlar başlangıçta bunu geçici bir olay sandı. Birçok kişi evinde kaldı, eşyalarını toplamaya çalıştı ya da şehri terk etmekte tereddüt etti. Ancak saatler ilerledikçe kül tabakası kalınlaştı, çatılar çökmeye başladı. Solunum zorlaştı, görüş mesafesi düştü. Geceye doğru yanardağdan yayılan sıcak gaz ve kaya parçaları, yani piroklastik akıntılar, Pompei'ye doğru ilerledi. Bu akıntılar saniyeler içinde şehri sardı. Binlerce insan kaçamadan hayatını kaybetti. Pompei, Herculaneum ve çevredeki birçok yerleşim yeri tamamen kül ve lav altında kaldı. Yıkımın boyutu büyüktü. Şehirler yok oldu, nüfusun büyük bölümü öldü, bölge yaşanamaz hale geldi. Felaket birkaç saat içinde tamamlandı ama etkisi yüzyıllar sürdü. Pompei'nin en çarpıcı yanı, felaketin ardından zamanın adeta donmuş olmasıdır. Şehir tamamen terk edildi ve üstü metrelerce külle kaplandı. Evlerin içindeki eşyalar, duvar yazıları, sokaklardaki izler olduğu gibi kaldı.
Bu durum, Pompei'yi insanlık tarihinin en benzersiz arkeolojik alanlarından biri haline getirdi. Felaketin yıkıcılığı aynı zamanda tarihe benzersiz bir kayıt bıraktı. Antik yazarlar, Vezüv felaketini yalnızca doğa olayı olarak ele almadı. Roma düşüncesinde bu patlama, uzun süre ihmal edilen uyarıların sonucu olarak yorumlandı. Deprem, duman ve sarsıntılar yıllarca sürmüş, fakat insanlar refahın ve alışkanlıkların rahatlığıyla bunları görmezden gelmişti. Bu yüzden Pompei, antik dünyada uyarıların dikkate alınmadığı şehir olarak anılmaya başlandı. Günümüzde Pompei, modern dünyaya güçlü bir mesaj verir. Bilim insanları Vezüv'ün hala aktif bir yanardağ olduğunu ve çevresinde milyonlarca insanın yaşadığını hatırlatır. Deprem ölçümleri, gaz salınımları ve risk haritaları sürekli yayınlanır. Ancak Pompei'nin hikayesi sadece jeolojik bir vaka değildir. O, insanın tehlikeyi bilmesine rağmen normalleşme eğilimini gösteren tarihsel bir örnektir. Pompei'nin yok oluşu şunu açıkça gösterir: Felaketler çoğu zaman tek bir anın sonucu değildir. Yıllar boyunca biriken uyarılar, ihmal edilen işaretler ve "bir şey olmaz" düşüncesi sonunda geri dönüşü olmayan bir yıkıma dönüşür. Vezüv bunu insanlığa külle yazılmış bir ders olarak bırakmıştır.
Kara Veba.
Önceden yazılan uyarılar, göz göre göre gelen yıkım. 14. yüzyılın başlarında Avrupa, dışarıdan bakıldığında büyüyen şehirleri, artan ticareti ve kalabalık nüfusuyla gelişen bir kıta görünümündeydi. Ancak bu büyümenin altında ciddi bir kırılganlık vardı. Şehirler aşırı kalabalıktı, kanalizasyon yoktu, hijyen son derece yetersizdi ve insanlar iç içe yaşıyordu. Uzun süren savaşlar ve kıtlıklar toplumların bağışıklığını zayıflatmıştı. Felaket henüz ortada yokken bile koşullar onu davet edecek noktaya gelmişti. Salgın başlamadan yıllar önce dönemin hekimleri ve üniversiteleri bazı uyarılar yapmıştı. Paris Üniversitesi Tıp Fakültesi tarafından 1340'lı yılların başında hazırlanan raporlarda kalabalık şehirlerin ölümcül hastalıklar için uygun ortam haline geldiği açıkça yazılıydı. Bu raporlar kötü hava, kirlilik ve insan yoğunluğunun birlikte büyük bir tehlike oluşturduğunu vurguluyordu. Ancak bu metinler akademik çevrelerin dışına pek taşmadı ve halk nezdinde ciddiye alınmadı. 1347 yılında Karadeniz ve Akdeniz ticaret yolları üzerinden Avrupa limanlarına gelen gemiler yalnızca mal değil, ölüm de taşıdı. Hastalık ilk olarak liman şehirlerinde görüldü. İnsanlar yüksek ateş, şiddetli ağrılar ve vücutta beliren siyah şişliklerle hastalanmaya başladı. Bu şişlikler, yani bubolar, hastalığa adını verdi. Bubonik veba.
Ölüm çoğu zaman birkaç gün içinde geliyordu. Salgın kısa sürede kontrolden çıktı. Ticaret yolları hastalığın yayılma hatları haline geldi. Bir şehirde başlayan salgın haftalar içinde başka bir bölgeye ulaşıyordu. İnsanlar ne olduğunu anlamadan komşularını, ailelerini ve tüm şehirlerini kaybediyordu. 1347 ile 1351 yılları arasında Avrupa nüfusunun yaklaşık üçte biri yok oldu. Bazı bölgelerde bu oran %50'ye kadar çıktı. Köyler tamamen boşaldı. Tarlalar ekilemez hale geldi. Şehirler sessizliğe gömüldü. Bu süreçte dini ve kültürel metinler yeniden okunmaya başlandı. Felaket öncesinde yazılmış bazı metinler, salgın sırasında ve sonrasında sıkça anılır oldu. Nostradamus, Les Prophéties adlı eserinde şu ifadeyi kullanmıştı: "Büyük şehirler bir anda sessizliğe gömülecek." Bu söz, salgın sonrasında Avrupa'da yaygın şekilde hatırlanan bir uyarıya dönüştü. Her ne kadar Nostradamus'un metinleri sembolik olsa da, yaşanan yıkım bu satırları insan hafızasına kazıdı. Salgın yalnızca nüfusu azaltmadı. Avrupa'nın sosyal yapısını kökten değiştirdi. İş gücü azaldı, feodal düzen sarsıldı, köylüler toprak sahipleri karşısında daha güçlü hale geldi. Kilisenin mutlak otoritesi sorgulanmaya başlandı. Çünkü dualar ve ritüeller felaketi durduramamıştı. İnsanlar, düzenin ve inanç sistemlerinin kırılganlığını ilk kez bu kadar açık gördü. Kara vebanın sona ermesi yıllar aldı. Hastalık dalgalar halinde geri geldi ve yüzyıllar boyunca Avrupa'yı aralıklarla vurmaya devam etti. Ancak ilk büyük dalga, insanlık hafızasında silinmez bir iz bıraktı. Ölümün bu kadar kitlesel ve hızlı gelmesi, insanları hem bilime hem de inanca farklı gözle bakmaya zorladı. Günümüzde kara veba, yalnızca Orta Çağ'ın karanlık bir hatırası olarak görülmez. Modern pandemi çalışmalarında salgınların yayılma dinamiklerini anlamak için temel örneklerden biri olarak ele alınır. Covid-19 sürecinde Orta Çağ'daki uyarıların ve ihmallerin benzerleri yeniden tartışıldı. Kalabalık şehirler, geciken önlemler ve bize bir şey olmaz düşüncesi yüzyıllar sonra tekrar sahneye çıktı. Kara vebanın hikayesi şunu açıkça gösterir: Felaket, aniden ortaya çıkan bir düşman değildir. O, uzun süre görmezden gelinen koşulların, ihmal edilen uyarıların ve tekrar eden insan davranışlarının sonucudur. Salgın geçer ama bıraktığı dersler değişmez. İnsanlık bu dersleri hatırlamadığında, tarih aynı soruyu yeniden sormaktan çekinmez.
Modern çağ, kehanetlerin bilime dönüştüğü yer. Modern dünya uzun süre kendisini geçmişten üstün gördü. Bilim ilerlemişti, teknoloji gelişmişti, doğa artık kontrol altına alınmıştı. Bu düşünce insanlığa büyük bir güven verdi. Ancak bu güven aynı zamanda eski uyarıların unutulmasına yol açtı. Oysa felaketlerin dili değişmiş olsa da özü değişmemişti. 1918 yılında ortaya çıkan İspanyol gribi, modern çağın ilk büyük küresel felaketi oldu. Birinci Dünya Savaşı'nın son döneminde milyonlarca askerin ve sivilin iç içe yaşadığı koşullarda yayılan hastalık, kısa sürede dünyanın dört bir yanına ulaştı. Salgın başlamadan önce bazı doktorlar ve sağlık otoriteleri savaşın, yetersiz beslenmenin ve kalabalık kampların büyük bir risk oluşturduğunu raporlamıştı. Ancak savaşın aciliyeti ve siyasi kaygılar bu uyarıların önüne geçti. Sonuç yaklaşık 50 milyon insanın ölümü oldu. Felaket geçtikten sonra herkes aynı cümleyi kurdu: "Aslında biliyorduk." 20. yüzyıl boyunca benzer bir döngü tekrarlandı. Depremler için risk haritaları çizildi, fay hatları belirlendi, şehirleşmenin tehlikeleri anlatıldı. Buna rağmen büyük depremler hazırlıksız yakalanan toplumları defalarca vurdu. Nükleer enerjinin riskleri bilim insanları tarafından yıllar öncesinden dile getirildi. Buna rağmen Çernobil ve Fukushima gibi felaketler yaşandı. Her seferinde teknik raporlar vardı, uyarılar vardı. Fakat karar anında bu uyarılar geri plana itildi. 21. yüzyıla gelindiğinde ise iklim krizi, insanlığın önündeki en büyük felaket senaryosu olarak ortaya çıktı. Bilim insanları onlarca yıldır buzulların erimesini, deniz seviyelerinin yükselmesini ve aşırı hava olaylarının artacağını söylüyordu. Bu uyarılar artık kutsal metinlerde ya da felsefi eserlerde değil, uluslararası bilim raporlarında yazılıydı. IPCC raporları, gezegenin taşıma kapasitesinin zorlandığını açıkça ortaya koydu. Ancak buna rağmen küresel ölçekte kararlı adımlar atılmakta gecikildi. Bu noktada bilim, din ve kehanet olarak adlandırılan düşünce biçimleri aynı yerde buluşur. Bilim, felaketin nasıl gerçekleştiğini açıklar. Din, insanın bu noktaya neden geldiğini sorgular. Kehanet olarak anılan metinler ise insan davranışlarının uzun vadede nasıl sonuçlar doğurduğunu gösterir. Üçü de aynı gerçeği farklı dillerle ifade eder. Uyarılar dikkate alınmazsa sonuç kaçınılmaz olur. İbn Arabî'nin yüzyıllar önce dile getirdiği düşünce modern dünyada yeniden anlam kazanır. Onun "Alem insanın haline göre şekillenir" sözü bugün ekosistemlerin insan faaliyetlerine verdiği tepkilerle somutlaşmıştır. Yeryüzü uzun süre baskı altında kaldığında bu baskıyı bir noktada geri yansıtır. Depremler, seller, salgınlar ve iklim krizleri insanın doğayla kurduğu ilişkinin bozulduğunda nasıl sonuçlar doğurduğunu gösteren örnekler haline gelmiştir.
Günümüzde kehanet kelimesi artık fazla kullanılmaz. Onun yerine öngörü, risk analizi ve senaryo gibi ifadeler vardır. Ancak içerik aynıdır. Felaketler başlamadan önce mutlaka birileri konuşur. Kimi bunu bilimsel makaleyle yapar, kimi rapor yazar, kimi de yüzyıllar öncesinden hikmetli bir cümle bırakır. İnsanlık ise çoğu zaman bu sesleri felaket gerçekleşene kadar duymamayı tercih eder. Modern çağın farkı şudur: Bugün uyarılar daha nettir, veriler daha açıktır ve sonuçlar daha görünürdür. Buna rağmen felaketler yaşanıyorsa sorun bilgi eksikliği değil, irade eksikliğidir. Tarih boyunca değişmeyen şey tam da budur. Bu yüzden geçmiş felaketlerin hikayeleri yalnızca eski zamanlara ait değildir. Onlar bugünün aynasıdır. Tufanlar, depremler, salgınlar ve yıkımlar, insanın aynı hataları tekrar tekrar yapma eğiliminin kaydıdır. Bilim ilerledikçe bu kayıtlar daha net hale gelir. Ama mesaj değişmez. Modern dünya, eski kehanetlerin bittiğini düşünürken aslında onların dilini değiştirmiştir. Bugün yazılan raporlar, dün yazılan destanların ve risalelerin devamıdır. Aradaki fark, kelimeler değil, kullanılan araçlardır. Bu anlatının vardığı yer şudur: Felaketler, insanlığın kaderi değildir. Onlar, görmezden gelinen uyarıların sonucudur. Tarih bunu defalarca göstermiştir. İnsanlık bu hafızayı canlı tutabildiği ölçüde aynı yıkımı yeniden yaşamaktan kaçınabilir. Uyarılar kitabı nedir? Uyarılar kitabı, geleceği haber veren bir kehanet kitabı değildir. O, geçmişin unutulmuş kayıtlarını bir araya getiren bir hafıza defteridir. Bu kitapta yazanlar olacak olan değil, olmuş olan şeylerdir. Ama insanlık için en zor ders şudur: Yaşanmış olan tekrar edebilir. Bu yüzden Uyarılar kitabının amacı korkutmak değildir. Amacı örüntüyü göstermektir. İbn Arabî'nin yüzyıllar önce söylediği söz bu kitabın temel taşıdır. Yeryüzü zulmü taşıyamadığında titrer. Bu söz bir metafor değildir. Bu söz insanla dünya arasındaki ilişkinin özeti gibidir. İnsan adaleti bozduğunda denge bozulur. Denge bozulduğunda doğa buna sessiz kalmaz. Bugün bilim bu ilişkiyi grafiklerle, verilerle, raporlarla anlatıyor. Dün sufiler, filozoflar ve bilginler aynı gerçeği başka kelimelerle dile getirmişti. Araçlar değişti ama mesaj değişmedi.